Şimdi bakalım şu kırmızı çizgi neymiş lan, onu merak ediyorum.
Kırmızı çizginiz nedir?
Para. Çok seviyorum.
Efendim kırmızı çizginiz nedir?
Para. Çok seviyorum. Ama seviyorum yani. Para olmadan hiçbir şey olmuyor. Bütün hayatım para.
Gezmek. Para.
Neden efendim?
Seviyorum çünkü.
Kırmızı çizginiz nedir?
Vatan. Vatan
<laughs> Ya senin canını yerim ya. La kardeş senin canını yerim.
için canımı veririm. Ben bu vatanın oğluyum. Yaşasın eğitim gençliği.
Biri bana saygısızlık yaptığı zaman kırmızı çizgim odur yani.
Nasıl bir saygısızlık sizin için efendim?
Nasıl bir saygısızlık? Küfürlü konuşması veya haddini aşması benim için.
Peki kırmızı çizginiz nedir?
Küfürlü konuşması dediği yani ona küfür edilmesinden bahsediyor.
Her şey pahalı.
Efendim merhabalar.
Evet, merhaba.
Kırmızı çizginiz nedir?
İhanet.
Ay ne yaptın la?
Çizginiz nedir?
İhanet.
Kırmızı... Efendim merhabalar.
Evet, merhaba.
Kırmızı
Yerde bir şey gördü. Yok yok yerde bir şey gördü o.
çizginiz nedir?
İhanet.
Sizin efendim?
Yani birinin bana ihanete uğraması çok kötü bir duygu.
Hiçbir şey anlamadım.
Hani güvendiğin ihanete uğruyorsan bil ki o ihanettir.
İnşallah yerde bir şey görmüştür.
O yüzden kırmızı çizgim daima.
Efendim kırmızı çizginiz nedir?
Kızım.
Neden efendim?
Çünkü o benim her şeyim. Neydin sen? sen benim neyimdin?
Allah başlasın.
Hayat arkadaşım.
Evet, hayat arkadaşım, değil mi?
<laughs>
Annem annem sen üzülme.
Kırmızı çizgi. Düşünmedim hiç, bilmiyorum. Kanser, kanser olmak istemem. Hep şey olmak istemem mesela yine. Bu virüs hastalığı.
Saygısızlık. Hiç kimseye saygısızlığı kabul edemem. Bir de saçlarım.
Kırmızı çizgi. Benim özgürlüğüm. Kişisel şeyler yani aslında ama e, kadının özgürlüğü sınırlı olmamalıdır aslında. Çünkü her birinin bir belli sınırını biliyor aslında.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sizin kırmızı çizginiz...
Ablam sonradan mı fark etti?
Efendim merhaba
aslında.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Yeni uyanma sendromu gibi.
Sizin kırmızı çizginiz nedir?
Kırmızı çizgim. Bunu söyleyemem burada. Kusura bakmayın. Neyse boş ver.
Efendim kırmızı çizginiz nedir?
Abi benim hep sınırları aşıyorum ben. Hiç çizgim yok. Hiç çizgim olmadı yani benim. Ne bileyim öfkemle, ne bileyim sabırsızlıkla bu.
Çocuklarımdan vazgeçmemek tabii ki. Çocuklarımın tenine bir saç teline zarar gelmez. Tabii çocuklarımı, bütün çocukları seviyoruz. Sadece çocuklarım değil, dünyadaki bütün çocukları korumak lazım. Kızım öp babayı.
Bana göre birçok şey kırmızı çizgi.
Kırmızı çizgim, ne diyeyim sana, kırmızı çizgim he, devamlı şey şeylerle birlikte, insanlarla birlikte devamlı hiç onları üzmeyecek şekilde. Bu.
Kırmızı çizginiz nedir?
Kırmızı çizgi.
Güzel yaşamak.
Hayatınızda neler olsun, eksik olmasın istiyorsunuz?
Şu ortamda hiçbir numara olmaz. Tren kaçtı. <laughs> Tamam mı yakışıklım?
Benim ilk kırmızı çizgim özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kadınlara şiddet. Hani ondan sonrasında başka bir şey yok. Yani tek istediğim kadınlara şiddete karşı gelinme.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Evet chat, sizin kırmızı çizginiz nedir? Elraen ne oğlum, manyak mısınız? Toksik chat. <laughs> Biri toksik chat yazmış. Erge saygısızlık demiş. Adalet reis diyen var. Çiğ köfte diyen var. Anam diyen var. Kırmızı çizgim özgürlük ve Atatürk diyen var. Lüks Artvin diyen var. Çok küçükmüş denmesi. Eightborn <laughs> diyen var. Bağımsızlık. Şalgam reis. Şu an ufak ufak troll atam diyen var. Sadakat. <clears throat> Aslında bir insanın tek bir kırmızı çizgisi yoktur diye düşünüyorum ya. Birçok kırmızı çizgisi vardır ya. Benimkini biliyorsunuz ama elli elli milyon defa anlatmışımdır. elli tane şey var işte. <clears throat> Yorumlara bakıyorum.